Merhabalar, merhaba.
Canım benim, canım, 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 kurban olurum size.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Kurban olurum size. Allah yokluğunuzu göstermesin.
Vahap Bey hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Neredeyse evimize geleceksiniz ha.
Öyle mi?
Allah yokluğu
Ali Muhay'ın adresi.
Evet.
göstermesin sizin. Kurban oldum Allah esirgesin sizi.
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Nerede oturuyorsun?
Allah iyilik versin. Çok iyi.
Merhabalar, merhabalar. Merhaba.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhabalar. Ay ay ne güzel bunlar. Merhaba.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhabalar. Ay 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 ay. Hepsi birbirinden güzel. Hadi bakalım geç. Meryem, Meryem.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhabalar. Meryem gel bakalım. Uyuyor mu?
Evet, uyuyor.
Burada da hiç kalkmaz artık.
Sevdiği yerini.
Değil mi Meryem? Meryem.
Mefaka? Sizin en küçük misafiriniz. Evet, en küçük depremzedelerden.
Merhaba. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Ne yapıyorsun? Evet. Büyük geçmiş olsun. Yani belediye çalışanı olarak, bir görevli olarak hissetmiyorlar kendini. Sizlerin kardeşi gibi hissediyorlar. Allah razı olsun. Bunu Hatay'da Salı günü oradaydım. Yani 7 Şubat'ta. Çok da soğuk bir gündü. Çok aşırı soğuk bir gündü. Hatta akşam üzeri de Defne'deydik. Defne'de bir site vardı, ismini hatırlamıyorum. Çok aşırı bir hasar var. Daha da dokunulmamıştı hatta. Gece saat 10 gibi oraya gittik. Genel başkanımız vardı. İstanbul, Ankara, İzmir Belediye Başkanımız vardı. Bir de ben vardım. O gece de geç saatte Arsuz'a geçtik. Ne diyelim, yani sözün bittiği yer, ateş düştüğü yeri yakar. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Ne diyebiliriz? Ama hayat devam edecek. Çocuklarımız var. Hayat devam edecek. Bundan sonra tekrar normalleşmek, hayata dönebilmek bu kolay bir şey değil. Onun da farkındayız. Mutlaka devletin şefkatli eli olacak. Biz de devletin bir kurumuyuz, belediyeyiz. Bu bizim görevimiz. Anlaştık mı? Hadi kendine iyi bak. Hadi. Allah'a ısmarladık.
Merhabalar. Geçmiş olsun. Merhabalar. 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 Merhaba. Çocuklar merhabalar. Hatay'dan var, Adıyaman'dan var. Maraş'tan var. Evet. Zaten en çok yoğun 3 hasar gören yer buralar. Kayıpların çok oldu.
Biz Defne'den geldik.
Defne'den.
Defne çok kötü. Berbat.
Defne'de de depremin ikinci günü gitmiştim Defne'ye.
Mümkün olacak mı? Yani hani diyelim ki buraya verdik.
Burada kullanacaksınız oyunuzu.
Deprem tam burada kullanacağız. Ama hani
Birçok ailemiz geri dönemeyecek. Az önce siz söylediniz, birkaç yıl hiç olmazsa bir düzenimi kurayım, ne gideyim orada herhangi bir ev yok, okul yok, hastane yok. Yaşamı sürdürecek bir şeyim yok. Belki de Mersin'de kalıcı olacaksınız. Ya birkaç yıl kalacağım diye yerleşirsiniz, hoşunuza gider Mersin. Ya ben burada mutluyum dersiniz, dönmeye de bilirsiniz. Arzumuz tabii ki Malatyalı Malatya'ya dönsün, Hataylı Hatay'a, insanın kendi yurdu gibi var mı Allah aşkına? Ama işte biliyorum, biliyorum. Karış karış gezdim, hepsini gezdim. Bir değil birkaç kere gittim. Salı günü yine gideceğiz.
Bize ev sahipliği yaptığınız için çok teşekkür ederim.
Merhabalar. Evet, hoş geldiniz.
Başkanım ilk günden beri bize değer verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet, tabii her zaman.
Allah razı olsun.
Evet.
Hem personelinizden hem sizden çok çok
Merhabalar.
Çok memnunuz.
teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar. İyi olmaya çalışıyoruz işte şeylerden sonra.
Toplamda 130 sokak. Başkanım burada da kreşimiz var. Burada da istek okulları burayı kurdu. Gönüllü öğretmen desteğiyle sağlıyorlar.
Dinleyecek. Merhabalar. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Şu anda dışarıda bir etkinliğimiz var. Öyle olduğu için çocuklarımızın çoğunluğu orada ama burayı da açık tutuyoruz gelmek isteyenler için.
Tamam, harika. Oldu, hadi bakalım. Hoş bulduk, hoş bulduk. Çamaşırlarımızı burada mı yıkıyoruz? Ne güzel.
O bitti geliyor.
Çamaşır mı yıkıyorsunuz? Eline sağlık. Merhabalar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Merhabalar, merhabalar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Adına Allah razı olsun diyorum. Buraya kadar geldik. Bizlere sahiplendiler. Binlerce kez teşekkür ediyorum. Bunlar hafif şeyleri de söylemememiz gerekiyor.
Büyük geçmiş olsun.
Allah sizden razı olsun. Sizin bütün personelinizden razı olsun.
Sizden evet, evet. Evet.
Bize yardım eden her belediye başkanından çok çok teşekkür ederim.
Evet. Gezdiğiniz yerlerde durum nedir? Bir bilgi alabilir miyiz oradan?
En çok hasar gören yer Hatay.
Evet efendim. Ben de İskenderun'dan, arkadaşların çoğu da oradan gelme.
Evet, İskenderun da öyle. Özellikle sahil çok kötü İskenderun'da.
Evet efendim. Evet.
Sağ ol. Yok, elimi öpme. Niye öpüyorsun? Sağ ol. Yok. Hayır, hayır, hayır. Yok, insani görev, bir de zaten idari görevim. Ben belediye başkanı. Size bizim vatandaşımızsınız. Size hizmet etmeyeceğiz. Kime hizmet edeceğiz? Neyini? Özel görevlendiriyorum.
Kimi yaptılar? Bir tane çocuk iki tane boşalmış birini bana vermiyor.
Bu boya yapmışlar. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi.
İyi mi?
Evet.
Ben de boyayayım mı sizinle beraber?
Burunları çok komik oldu.
Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Öyle mi? Nerede? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oturun lütfen, oturun. Oturun. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun oturun, buyurun. Sağ ol. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ ol, sağ ol bacım. Sağ ol. Sağ ol. Büyük geçmiş olsun. Sağ ol. Büyük geçmiş olsun. Sağ ol. Sağ ol. Hepinize büyük geçmiş olsun. Allah ölmüşlerinize rahmet eylesin. Sizlere Allah sabır versin. Sözün bittiği yer. Çok büyük bir acı yaşadığınızı biliyoruz. Yerinde de bunu gördük. Büyük yıkımlar var, büyük kayıplar var. Acınızı anlıyoruz. Ama devletimiz de büyük, milletimiz de büyük, ülkemiz de büyük. Bizler devletin kurumlarıyız, belediyeler olarak. Ben Mersin'in belediye başkanıyım ama sizin kardeşinizim. Bunu böyle bilin. Kendinizi rahat hissedin. Acılar içerisinde olduğunuzun bütün arkadaşlarım farkında. O hassasiyetle sizlerin yanında oluyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bugünler de mutlaka dayanışmayla geçecek. Hayat normalleşecek. Her ne kadar bir şeyinizi eksik etmeye çalışsak da yaşadığınız ortam kolay bir ortam değil. Ama bunlar geçicidir.
Umut ediyorum kısa süre içerisinde öncelikli amacınız, hedefiniz memleketinize geri dönmek. Hatay'dan gelen Hatay'a, Maraş'tan gelen Maraş'a, Adıyaman'dan Adıyaman'a, Malatya'dan Malatya'ya. Herkesin vatanı kendisi için kutsal, değerli memleketi. Ama burada kalıp burada yaşamak isteyenleri de Mersin kucaklar. Mersin böyle. Mersin'in insanı bol gönüllüdür, hoşgörülüdür. Şimdi Erdemli'desiniz. Erdemli'nin insanı da böyle. Orada yani memleketinizde bir an önce yerleşik olarak yaşayabilmeniz için devlet bütün olanaklarını kullanıyor. Kullanmak zorunda zaten. İyi yapıyor, eksik yapıyor, fazla yapıyor. Şimdi onda değiliz. Acılar yaşanırken, yaralar sarılırken o tartışmaya girmeyelim. O siyasetin işi. Ben burada Mersin'in belediye başkanı olarak Mersin'imize gelen bütün yurttaşlarımızı kucaklamak zorundayım. Başkan olarak bunu yapmak zorundayım. Benim görevim ama her şeyden önemlisi insan olarak bunu yapmak zorundayım. İnsanın yapacağı, insan olanın yapacağı budur. Vatandaşına, insanına sahiplenmek, sahip çıkmak. Kaldı ki bizim vatandaşımız olmasa da o bölgeden gelen insanlar yine burada yaşıyorlar. Mersin yoğun göç aldı oradan. Bizim tahminlerimize göre 400 bin civarında bir insanı burada ağırlıyoruz. Bunun 350 bini bizim vatandaşımız, 50 bini de o bölgede yaşayan Suriyeliler. Burası Mevlana gibi açmış kucağını, kim olursan ol gel diyen bir memleket. Buranın insanı iyidir, gerçekten iyidir. Zaten Türkiye'nin her yerinden burada insanlar vardır. Bu memlekette olan bölüm ama önemli bir kısmının burada kalacağını görüyorum ben. Birkaç yıl geçsin bir düzene girelim. Çünkü orada düzeni bozulmuş insanın. Konteynerde de çadırda da olsa gitmek, kalmak istemeyebilir. Doğaldır. Mevcut imkanlarına göre burada yaşamak isteyen kalacaktır. Biz herkesi kucaklarız. Belediyeniz her zaman yanınızda. Bundan kuşkunuz olmasın.
Son zamanlarda konut fiyatları çok yüksek. Bunu yasal olarak önleyemiyoruz. Bir yaptırımımız yok. Biraz insanların vicdanına, insafına kalmış bir şey. Biraz da bizim beyanatlarımızla acaba insafa gelirler mi diyoruz ama hala şikayet alıyoruz. Çok yüksek konut fiyatları. O konuda da ben burada kalmak istiyorum diyenlere de arkadaşlarımıza zaten ben gerekli talimatı verdim. Depremzede yurttaşlarımıza yardımcı olun. Burayı bilmez, yol bilmez, yordam bilmez, nerede ne yapacağını bilmez. Bizim arkadaşlarımız size sahiplenir. Bu konuda da rahat olabilirsiniz. Bir konu daha var. Seçimler var. Seçmen kütüklerinizi o tarihlerde muhtemelen hala burada olacağını düşünenler buraya aldırabilirler. Bugün açıkladı seçim kurulu. 17 Mart'a kadar devam edecek bu. E-Devlet sisteminden girebilirsiniz. Nüfus idaresinden yapılabiliyor. Ancak arkadaşlarımız o konuda da yardımcı olacak. Burada hizmet verecekler. Gelip burada sisteme, eğer biz o tarihlerde burada olabiliriz, burada olacağız, oy da kullanmak istiyoruz diyorsanız sizi ikametgahınızı buraya alıp burada oy kullanmanızı sağlayacaklar. Merhaba, merhaba. Pardon. Çocuklar. Ver bana. Ne senin ismin ne? Sağ ol. Malatya'ya da selam. Sağ ol. Evet. Her yerden var. Tabii. Her yerden var. Bir daha öyle acı vermesin. Sohbet etmeye geldim. Merhaba. Merhaba. Geçmiş olsun. Merhaba. Sizlere de Allah sabır versin. Genelde Hatay'dan geldiniz. Tamam, Hatay. İçinden merkezden, Defne, Antakya, Samandağ. Belli bir süre inşallah ne yapacağınız da şekillenir. Devletin hangi katkılar yapacağı netleşir. Çünkü yerleşik bir hayata geçeceksiniz. İlâ nihai böyle gitmeyecek ama burada rahat olun. Arkadaşlarım burada zaten.
Tarsus'ta çok güvenli bir yerdir. Mersin'de merkezimiz de öyledir. Diğer yerlerde. Ben şimdi Erdemli'den geliyorum. Bizim daha batıda bir ilçemizdir. Bizim bölge çok geniş. 350 kilometredir ucundan bir ucuna. Hani derler ya her çeşit millet var. Aynen Mersin böyledir. Göçlerle kurulduğu için 10 ilde deprem oldu. 10 ilden hemşeriler vardır. Yani Malatya'da vardır, Hatay'da vardır, Maraş'ta vardır, Osmaniye'de vardır. Hoş burası. Çok güzel. Bu sarı civciv mi? Yeşil tarafı ne? O gibi değil mi? Sence? Çok güzel oldu, çok güzel. Sen tamam. Çok...
Hatay'dan geliyorum.
Öyle mi?
Aha, evet.
Sen de kalıyorsun burada.
Aha, evet, buradayım ben de. Gönüllü İngilizce öğretmenliği yapıyorum çocuklara.
Aa ne güzel.
Evet, aynen.
Senin için de bir terapi bu şimdi değil mi?
Tabii ki. Hem benim için hem çocuklar için aynen.
Büyük geçmiş olsun, büyük geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Burada mutlusunuz.
Çok sağ olun. Evet, mutluyuz. Her şey yolunda.
Harika, harika. Hadi büyük geçmiş olsun.
Sizin sayenizde çok rahatız.
Büyük geçmiş olsun. Hoş geldin. Hoş geldin. Sağ olun, sağ olun. Büyük geçmiş olsun. Sağ olun, teşekkür ederim. Merhaba. Sağ olun. Geçmiş olsun. Merhaba. Merhabalar.
Arkadaşımız doktor, arkadaşımız emekli asker.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Bacım hoş geldin. Ablacığım hoş geldin. Hoş geldin canım.
Ayağınıza sağlık başkanım. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Yakışıklı.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Merhaba canım, merhaba çocuklar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Başkan.
Hoş geldiniz.
Abla merhaba. Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, geçmiş olsun ablacığım.
Bir saatte sana çiçek koparmaya çalışıyor.
Hay canım.
<laughs>
Sağ ol, sağ ol ablam, sağ ol.
Sen de sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun.
Bizim de görevimiz hem idari hem insani sizlere sahip çıkmak.